Evet arkadaşlar, merhaba, iyi günler diliyorum. Hemen City Skylines'ta şimdi para hilesini gösteriyoruz. Şimdi buraya banka bölümüne gelip ekonomiden bankadan para çekiyoruz kardeşim. Kredi çekiyoruz. Krediyi çektikten sonra hemen Cheat Engine programımız var. Hemen onu açıyoruz kardeşim. Ben o programın da linkini koyacağım. Şimdi ben de hazır olduğu için direkt açıyorum. Üstten solda yanan işarete tıklıyoruz. Buradan oyunumuzu, hangi oyun oynuyorsak onu seçip open diyoruz. Ve ondan sonra pardon, buraya rakamı yazıyoruz kardeşim. Orada bankada yazan rakamı yazıyoruz. 20.000 3 tane 0 2 tane daha 0 yazıp arama butonuna basıyoruz. Evet kardeşim, bu rakamı arattırdıktan sonra böyle sonucu buluyor ve buradan gelip borçlara tıklayıp şimdi öde demeden önce bir gün ilerletiyoruz kardeşim. Buradaki rakam değişecek, 20 bozulacak. Bakın bozuldu, 19.975.96 olmuş. Tekrar Cheat Engine'e girip bakın burada bir tanesi kırmızı yanıyor, o değişmiş olan. Bundan emin olamazsınız. Buraya kardeşim şu rakamı tekrar yazıp next can deyip tekrar yenileyip buradaki seçenekleri azaltabilirsiniz. Ama ben emin olduğum için direkt seçiyorum, aşağı alıyorum bunu. Buradan çift tıklayıp üste geliyorum. Burada çok önemli, en başa tıklayıp eksi koyuyorum kardeşim. Eksiyi koyduktan sonra ben kendi istediğim rakamı belirliyorum. Ben 2 tane 11 koyup OK diyorum. Ondan sonra banka bana parayı borçlanıyor kardeşim. Şimdi burada şimdi öde demeden önce bakıyorum 4411 liram var. Şimdi öde diyorum ve 5531 TL param oluyor. Yani arkadaşlar bankayı kendime borçlandırmış oluyorum. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bu tarz videoların gelmesi için yorum atabilirsiniz, beğeni atabilirsiniz ve farklı bir oyunlar için de yorumlara yazabilirsiniz. Her oyunda deneriz arkadaşlar, gösteririz size. İyi günler, Allah'a emanet olun.